Galatasaray Avrupa'da çok farklı. Galatasaray'ın Avrupa'da yenemeyeceği takım yok. Ali Sami Yen stadında bugün Guardiola'nın Manchester City'de gelse, isterse Dursun Özbek'le Kerem kafa kafaya yumruk yumruğa girsin, İster Okan Hoca'yla İrfan Hoca birbirine tokat atsın, İster Icardi ile Batshuayi birbirinin saçını başını çeksin, Muslera ile Günay kafa göz birbirine girsin, Davinson Sanchez'le Abdülkerim Bardakçı tekme tokat birbirine girsin. O maç başladığında Galatasaraylı futbolcular Şampiyonlar Ligi müziğini duyduğu zaman bambaşka bir havaya giriyor. Taraftarı değişiyor, futbolcusu değişiyor, stat'taki emniyet değişiyor, o stadın güvenliği değişiyor, statta köfte ekmek satan değişiyor, su satan değişiyor, çekirdek satan değişiyor, stadın ışıkları değişiyor, gökyüzü değişiyor, atmosfer değişiyor. Galatasaray bambaşka bir havaya giriyor. İddia ediyorum. Buraya Galatasaray'ın karşısına en kötü şartlarda bile getirin Real Madrid'i, getirin Manchester City'yi, kolay kolay kazanamazlar.